Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için indirimli ürünler çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım BİM marketlerde ne gibi indirimler olmuş, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Tombik markasının pirinç kangal sucukları var. Bunlar iki yüz elli gramlık, fiyatı yirmi üç lira yetmiş beş kuruştan on dokuz lira e, yetmiş beş kuruşa düşmüş ve Emin markasının dana baton sucukları da var. Bunlar da üç yüz seksen gramlık, fiyatı doksan beş liradan seksen beş liraya düşmüş ve Aknas markasının dilimli tost peynirleri var. Bunlar da şu anda indirimde, beş yüz gramlık bu şekilde. Fiyatı doksan beş liradan yetmiş dokuz liraya düşmüş ve Bim Vezir markasının şöyle eritme peynirleri de indirimde arkadaşlar. beş yüz gramlık fiyatları doksan dokuz lira elli kuruştan seksen yedi lira elli kuruşa düşmüş. Bizim markasının paket margarinleri de indirimde iki yüz elli gramlık fiyatları on yedi lira elli kuruştan on dört lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Bol Bol markasının şöyle kahvaltılık sosları var. Şöyle üç yüz gramlık fiyatları ise on dokuz lira yirmi beş kuruştan on yedi lira yirmi beş kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ve e, Kerem markasının bu şekilde labne peynirleri de indirimde. otuz yedi lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde BİM marketlerde indirimli ürünler arasında. Evet arkadaşlar, burada da Aknas markasının tam yağlı beyaz peyniri var. Bu da böyle bir kilo, fiyatı yüz on yedi lira elli kuruştan doksan sekiz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, burada da şöyle evcik dana sucukları var. Şöyle göstereyim. E, dört yüz gramlık fiyatları ise yüz seksen dokuz liradan yüz elli dokuz liraya düşmüş. Bunlar da dört yüz gramlık e, sucuklar. Evet, burada da Dost markasının form süzme peynirleri de indirimde. Bunlar da beş yüz gramlık, fiyatı elli iki lira elli kuruştan kırk yedi lira elli kuruşa düşmüş ve e, Kaan Bey taze kaşar peyniri de indirimde arkadaşlar. E, bunlar da yedi yüz gramlık, fiyatı yüz otuz beş liradan yüz on dokuz liraya düşmüş tam yağlı kaşar peynir ve Aknas markasının şu şekilde kaşar peyniri de indirimde, bir kilo tam yağlı, fiyatı yüz yetmiş iki lira elli kuruştan yüz kırk sekiz liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da şöyle Besel markasının E, klasik omega üç e, vitamin kaynağı iki yüz elli gramlık kase margarinleri var ve tereyağı keyfi olanı da var bu şekilde. Bunların da fiyatları yirmi üç lira yirmi beş kuruştan on dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş ve burada da şöyle Torku markasının ayranları da indirimde arkadaşlar. iki litrelik fiyatları kırk dört lira elli kuruştan otuz altı lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da Dost markasının şu şekilde laktozsuz sütü var. Bu da bir litrelik, fiyatı yirmi dört lira yetmiş beş kuruştan yirmi bir lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Ve Pervin markasının bu şekilde tereyağları da indirimde. bir kilo fiyatı yüz doksan beş liradan yüz yetmiş beş liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, Dost markasının şöyle tam yağlı yoğurtları var. üç kilo fiyatı yetmiş yedi lira elli kuruştan altmış sekiz lira elli kuruşa düşmüş bu şekilde. Evet arkadaşlar, Bim Vezir markasının bir kiloluk kaşar peynirleri de indirimde. Taze kaşar peyniri bir kilo tam yağlı fiyatı yüz altmış dokuz liradan yüz elli dört liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet, domatesler de indirimde arkadaşlar. yirmi üç lira yetmiş beş kuruştan on dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Lezita'nın acılı pirinç kebabı var arkadaşlar. dört yüz gramlık fiyat otuz iki lira elli kuruştan yirmi altı lira elli kuruşa düşmüş bu şekilde. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şu şekilde Eti markasının petitör bisküvileri var. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. bir kilo fiyat altmış iki liradan otuz dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Ve burada da Finger'in e, bisküvileri var. Süse markasının. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. dört yüz elli gramlık fiyatları yirmi lira elli kuruştan on altı lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Pepsi gazlı içecekler de indirimde arkadaşlar. otuz iki lira elli kuruş, pardon otuz iki liradan yirmi yedi lira elli kuruşa düşmüş. Bunlar da iki buçuk litrelik. Evet, burada da Centrum kakaolu gofretler de indirimde. on sekiz lira elli kuruştan on beş liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da şöyle e, X L, X L pardon e, çikolata kaplı sandviçler var. Bunlar da üç liradan iki lira yirmi beş kuruşa düşmüş ve burada da Ülker Halley granüllü sandviç bisküviler var bu şekilde. Bunlar da üç paket var. Fiyat yirmi beş liradan on sekiz lira elli kuruşa düşmüş şekilde Halley'ler. Evet, burada da şöyle lupolar var. Sandviçli kekler fiyatları ise yirmi sekiz lira elli kuruştan on sekiz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle kuru üzümler var. Simbat markasının. Bunlar da beş yüz gramlık. Fiyatları yirmi dört liradan on dokuz lira elli kuruşa düşmüş.
Ve burada da psikolata stick sütlü çikolatalı. Bunlar da on bir lira yetmiş beş kuruştan yedi lira elli kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, burada da şöyle kakaolu fındıklı kekler var. üç liradan iki buçuk liraya düşmüş. Ve burada da şöyle e, Berk markasının çayları da indirimde arkadaşlar. Fiyatları kırk iki lira, e, fiyat kırk iki liradan otuz dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Ve Berk markasının file, Filiz çayları da indirimde. kırk liradan otuz yedi lira elli kuruşa düşmüş. Ve ilk gün reçelleri de indirimde arkadaşlar. yüz on beş liradan yüz beş liraya düşmüş. Hem çilek hem de vişne reçelleri. Ve bunlar da onlu şöyle üçü bir arada ve ikisi bir arada kahvelerde indirimde arkadaşlar. Fiyatları ise kırk dört liradan otuz altı liraya düşmüş. Berk markasının tiryakim çayları var. Bunlar da bu şekilde bir kilo fiyat yetmiş yedi lira elli kuruştan yetmiş iki lira elli kuruşa düşmüş. Ve burada da e, Berk markasının harman siyah çayı var. Fiyat yetmiş dört lira elli kuruştan altmış dokuz lira elli kuruş. Ve Berk markasının Rize çayları var. Bunlar da yetmiş altı liradan yetmiş bir liraya. Ve Doğuş markasının çayları da indirimde. Bergamat aromalı ve sade olanı kırk sekizli olarak satılıyor. Fiyatları ise kırk yedi lira elli kuruştan otuz yedi liraya düşmüş. Ve burada da kuru kahveci Mehmet Efendi Türk kahvesi de indirimde otuz dört lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruş. Ve Lipton'un Yellow Label çayları da indirimde arkadaşlar. Ee, bunlar da kırk sekizli, fiyatları elli altı lira elli kuruştan kırk dört liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle soğan e, fiyatları da indirimde arkadaşlar. dokuz lira yetmiş beş kuruştan beş liraya düşmüş. Ve burada da şöyle e, patatesler de indirimde on yedi lira yetmiş beş kuruştan on iki lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Ve salatalıklar da indirimde e, on sekiz lira elli kuruştan dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Efsane markasının şöyle e, Yasemin kokulu pirinçleri de indirimde yirmi sekiz lira elli kuruştan yirmi altı lira elli kuruşa düşmüş. Ve Saban markasının pilavlık bulgurları da indirimde arkadaşlar. Fiyat on yedi lira elli kuruştan on altı lira elli kuruşa düşmüş. Evet, Efsane markasının iki kiloluk unları da indirimde. Bu şekilde fiyatları yirmi altı lira elli kuruştan yirmi dört lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da Blumi markasının cep mendiller de indirimde on beş lira yirmi beş kuruştan on dört lira elli kuruşa düşmüş. Onlu olarak satılıyor. Evet, Dost markasının yarım yağlı sütleri de indirimde arkadaşlar. Fiyatları yirmi lira elli kuruştan on yedi lira doksan kuruşa düşmüş. Evet, burada da Red Bull e, Evet, burada da e, Cardela'nın ürünleri arkadaşlar. Tel şehriye ve arpa şehriyeleri de indirimde. dokuz liradan sekiz buçuğa ve boncuk makarnası ince uzun ve burada da şöyle burgu makarnaları da indirimde arkadaşlar. Fiyatı sekiz lira elli kuruş, dokuz liradan. Evet, yedi gün içecek, gazlı içecekler de indirimde. Bunlar da iki buçuk litrelik, fiyat otuz iki liradan yirmi yedi lira elli kuruşa düşmüş. Evet, Omomatik bir buçuk kiloluk toz deterjanlar da indirimde. Hem renkliler hem beyazlar için olanı yetmiş yedi lira elli kuruştan elli altı liraya düşmüş. Ve burada da Yumoş Ekstra yumuşatıcılar da indirimde arkadaşlar. seksen sekiz lira elli kuruştan altmış altı lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da Rinso'nun sıvı deterjanı var. Bunlar böyle kömür siyahı üç litrelik, fiyatı yüz yirmi sekiz lira elli kuruştan seksen dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Ve burada da Rinso'nun sıvı deterjanı var. Bunlar da renkliler için üç litrelik, fiyatları yüz yirmi sekiz lira elli kuruştan seksen dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Etla markasının şöyle e, bardakları da, cam kupa bardakları da indirimde. on dört lira elli kuruştan on bir lira elli kuruşa düşmüş. Evet, Cif markasının şöyle krem sprey temizleyicileri var. Bu çok amaçlı ve burada da e, ultra yağ sökücü var. Bunlar limonlu ve amonyaklı olanlar e, yedi yüz elli milimlik, fiyatı kırk bir lira yetmiş beş kuruştan yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da Protex e, büyük boy çöp torbaları da indirimde. Bunlar da yirmili olarak satılıyor. Fiyatları yirmi liradan on altı lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Ve burada da e, lavabo aç şu şekilde. Bunlar da üçlü paket. Fiyatı otuz lira yetmiş beş kuruştan yirmi beş liraya düşmüş. Ve burada da Cif markasının krem temizleyicileri de indirimde arkadaşlar. E, şu şekilde e, fiyatları otuz iki lira yetmiş beş kuruştan yirmi dört lira elli kuruşa düşmüş. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da paslanmaz çelik ovma telleri var. Dörtlü olarak satılıyor. on dokuz lira yetmiş beş kuruştan on yedi lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da Işıl markasının şöyle sıvı sabunları da indirimde. Zeytinyağlı. Ee, bu da Okyanus arkadaşlar ve Manolya. Bunlar yedi yüz elli milimlik, e, şu anda indirimde. Fiyat yirmi bir lira elli kuruştan on dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Blendax şampuanlar da indirimde, beş yüz milimlik. Fiyatı yetmiş lira elli kuruştan elli iki lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.